29 Temmuz bir kez daha devasa bir sahne kuruyor insanlığın önüne. Yüzyılları aşan bir yankı gibi eski çağların gölgesinde bugünün nabzı atıyor. 1830'da Paris'in taş sokaklarında barut kokusu ve özgürlük haykırışları yükselirken Charles'ın saltanatı tarihin tozlu raflarına kaldırılıyor. Devrimin ateşiyle tahta geçen Louis Philippe'in gölgesi, monarşinin sonunu ve halk iradesinin doğuşunu müjdeliyor. Bu, geçmişin zincirlerini kıran bir çağrının yankısıdır. Ve ardından 1832'de Belen Geçidi'nde bir başka kadim mücadele. Kavalalı İbrahim Paşa'nın Mısır ordusu, Osmanlı'nın kalbinde derin bir yara açıyor. Yüzyıl dönerken 1900 yılında İtalya Kralı Umberto, bir anarşistin soğuk kurşunuyla tarihe gömülüyor. Güç ve taht bir anda yerle bir olurken Avrupa'nın kalbinde korku ve değişim rüzgarı esiyor. Ve 1921. Adolf Hitler, karanlık bir dönemin kapılarını aralarken insanlığın geleceği üzerinde kara bir gölge bırakıyor. Tarih, bazen kahramanlarla bazen de felaketlerle yeniden yazılır. 1947'de ise ENIAC adında bir dev uyanıyor. Elektronların dansı, insanlığın bilgiyle kurduğu yeni krallığın ilk adımlarını oluşturuyor. Artık aklın ve teknolojinin çağındayız. Londra, 1948'de savaşın külleri arasından yükseliyor. Olimpiyat ateşi, umudu ve barışı yeniden gökyüzüne taşıyor. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın kurulmasıyla demiryolları Anadolu'yu sarmalarken 1957'de Atom Enerjisi Kurumu ve 1958'de NASA, insanlığın sınır tanımayan arayışını simgeliyor. Caracas'ı sarsan 1967 depremi dünyanın kırılganlığını hatırlatıyor. 1981'de ise milyonların gözleri Prens Charles ve Lady Diana'nın masalsı düğününde buluşuyor. Thatcher ve Mitterrand'ın 1987'de Manş Tüneli için el sıkışmasıyla kıtalar birbirine kavuşuyor. 1989'da İran'da yeni bir lider. 1999'da ABD Başkanı Clinton'a verilen tarihi ceza, 2005'te Eris'in gökyüzündeki yeni adımı ve 2016'da Hakkari Çukurca'da şehit düşen kahramanlarımız. Tüm bunlar tarihin sonsuz nehrinde birer yankıdır. Bugün tarih yeniden yazılıyor. Sen bu destanın neresindesin?